İnternette gezerken mutlaka karşınıza çıkmıştır. Hristiyanlıktaki Meryem Ana figürünün aslında antik Mısır tanrıçası Isis'in bir kopyası olduğu iddiası. Peki bu ne kadar doğru? Gelin şimdi hep birlikte bu iki güçlü kadın figürü arasındaki binlerce yıllık bağın ardındaki o şaşırtıcı gerçeği ortaya çıkaralım. Hadi başlayalım. Her şey ilk bakışta çok net görünüyor, değil mi? Bakın, solda tanrıça İsis, kucağında oğlu Horus'u emziriyor. Sağda ise Meryem Ana bebek İsa'yı. İkisinin de duruşu aynı, lactans yani emziren pozu. Aradaki görsel benzerlik gerçekten de inkar edilecek gibi değil.
Ama işte bu sorunun cevabı öyle basit bir evet ya da hayır değil. Hatta çok daha karmaşık. Şimdi akademisyenleri ikiye bölen kanıtları, aradaki o esrarengiz kayıp yüzyılları ve kültürel sembollerin aslında nasıl yeniden doğduğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız bu büyüleyici gizemi çözmeye başlıyoruz.
Meryem'in İsis'in bir kopyası olduğu fikri neden bu kadar popüler? Bu teorinin gücünü anlamak için önce İsis'in kim olduğuna ve antik dünyada ne kadar ama ne kadar büyük bir etkiye sahip olduğuna daha yakından bakmamız gerekiyor.
Yani İsis'in etkisi öyle böyle değil, günümüze kadar ulaşıyor. Mesela bakın, çok popüler bir video oyunu, malum terör örgütüyle olan isim benzerliğinden kaçınmak için Tanrıçanın adını Eset olarak değiştirdi. Aslında bu onun Mısır'daki orijinal adı olan İset'e daha yakın bir kullanım. İsis ise isminin Yunanca versiyonu. Bu küçücük detay bile onun kültürel mirasının ne kadar kalıcı olduğunu bize gösteriyor.
Meryem'le olan bağlantıyı çözmek istiyorsak önce Hristiyanlığın doğduğu dünyaya bir gitmemiz lazım. Ve o dünyada İsis kültü resmen her yerdeydi. O sadece bir Mısır tanrıçası değildi, adeta bir dünya ilahıydı.
Gördüğünüz gibi Isis'in gücü çok yönlüydü. Bir yanda Osiris'in sadık eşi, Horus'un koruyucu annesi. Ama öte yanda en güçlü büyücü ve şifacı olarak da biliniyordu. Bu yüzden toplumun her kesimine hitap ediyordu. Kadınlara, kölelere, zorlu yolculuklara çıkan denizcilere, Roma İmparatorluğu'nun her köşesinde, düşünün Britanya'dan Afganistan'a kadar tapınakları vardı. Hatta bugün Pompei'de o tapınakların kalıntılarını görebilirsiniz.
Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? İsis'in popülerliği hiç geçmedi. Diğer Mısır tanrılarının kültleri zamanla zayıflarken ona olan tapınma yüzyıllarca devam etti. Hatta öyle ki Philae adasındaki tapınağı Hristiyanlık yükseldikten sonra bile hala ayaktaydı. Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Hristiyanlık yayılırken İsis'in o güçlü, emziren anne imgesi Akdeniz dünyasının kültürel hafızasında capcanlı bir şekilde yaşıyordu.
İşte hikayenin en ilginçleştiği yere geldik. Eğer Meryem imgesi doğrudan İsis'ten kopyalandıysa, arkeolojik kayıtlarda böyle kesintisiz bir devamlılık görmemiz gerekirdi, değil mi? Ama durum pek de öyle değil.
Şimdi şu zaman çizelgesine çok dikkatli bakalım. Milattan önce yedi yüzlerden milattan sonra dördüncü yüzyıla kadar emziren İsis tasvirleri Akdeniz'de çok yaygın. Ama sonra bir boşluk var. Yaklaşık üç yüz yıl boyunca bu tür bir anne çocuk tasvirine neredeyse hiç rastlanmıyor. Ta ki yedinci yüzyılda bu sefer Mısır'da emziren Meryem yani Maria Lactans imgeleri kesin olarak ortaya çıkana kadar. İşte bu yüzlerce yıllık boşluk o basit kopyala yapıştır teorisini ciddi şekilde sorgulamamıza neden oluyor.
Peki bu yüzlerce yıllık boşluk ne anlama geliyor? İşte bu soru akademisyenleri tam anlamıyla ikiye bölüyor ve iki ana kampın ortaya çıkmasına neden oluyor.
Bir tarafta Mısır bilimciler var. Onlar kültür sürekliliği tezini savunuyorlar. Diyorlar ki Hristiyanlar İsis'in o çok tanıdık ve sevilen anne çocuk imgesini yeni dinlerini yaymak için bilinçli olarak aldılar. Diğer tarafta ise Maryologlar, yani Meryem'in teolojideki yerini inceleyen uzmanlar var. Onlar da diyor ki hayır, Meryem imgesi tamamen kendi Hristiyan teolojisi içinde İsa'nın insan doğasını vurgulamak amacıyla bağımsız bir gelenek olarak gelişti. Peki kim haklı?
Son yıllarda akademisyenler bu ya o ya bu tartışmasının ötesine geçen daha bütüncül bir yaklaşıma yöneldiler. Belki de doğru soru kopyalandı mı değil de nasıl dönüştü olmalı.
İşte kilit kavram bu. İkonografik ödünç alma. Bu bir sembolü olduğu gibi almak demek değil. Bu, var olan, güçlü ve tanıdık bir görsel kalıbı alıp onu tamamen yeni bir anlamla doldurmak demek. Süreç büyük ihtimalle şöyle işledi. Mısır'daki ilk Hristiyan rahipler, İsa'nın hem tanrısal hem de insani doğasını anlatmak istiyorlardı. Peki bunu yapmanın en etkili yolu neydi? Çevrelerindeki kültürde zaten var olan en güçlü annelik ve yaşam sembolünü, yani emziren anne imgesini kullanmak. Onlar İsis'e tapınmıyorlardı, sadece onun görsel şablonunu alıp kendi teolojileri için yeniden anlamlandırıyorlardı.
İşte bütün meselenin en can alıcı noktası bu. Hristiyanlar İsis'in kültünü, yani ona olan inancın kendisini değil, sadece onun imgesini, yani görselini ödünç aldılar. İsis kendi başına ilahi bir varlık olarak tapınılan bir tanrıçaydı. Meryem ise önemini ve kutsallığını tamamen oğlu İsa'dan alıyordu. Anlam sadece farklı değildi, tamamen yeniden yaratılmıştı.
Peki tüm bu akademik tartışmanın bizim için anlamı ne? Bu hikaye sadece iki dini figürün ilişkisinden çok daha fazlasını anlatıyor aslında. Bize kültürel ve dini değişimin doğası hakkında müthiş bir ders veriyor. Bu bize şunu gösteriyor. Dinler ve kültürler birbirini bir gecede yok etmiyor. Tam tersine birbiriyle etkileşime giriyorlar, sembolleri ödünç alıyorlar ve onları dönüştürüyorlar. Güçlü bir görsel fikir, onu yaratan inanç sistemi ortadan kalktıktan çok sonra bile hayatta kalabilir. İsis ve Meryem hikayesi de bu karmaşık ve büyüleyici sürecin en mükemmel örneklerinden biri.
Ve bu da bizi şu düşündürücü soruyla baş başa bırakıyor. Çevremizdeki imgelere, sembollere ve geleneklere baktığımızda aslında ne kadarının binlerce yıllık bir dönüşümün sonucu olduğunu fark ediyoruz. Belki de en tanıdık gelen şeylerin ardında en şaşırtıcı hikayeler gizlidir.